Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Caillou'nun deneme sürüşü.
Bip bip. Arabanın buradan geçmesi gerek baba.
Affedersin.
Caillou arabanın nezle olmuş gibi bir ses çıkarttığını düşündü.
Şimdi arabamız bozuldu mu baba?
Sanırım bakıma götürmenin zamanı gelmiş. Ne dersin?
Aslında bugün hep birlikte gidip kendimize yeni bir araba baksak diyorum.
Vay canına.
Caillou daha önce hiç bu kadar çok yepyeni pırıl pırıl araba görmemişti.
Ben kırmızı olanı beğendim.
İyi bir seçim genç adam.
Biz sadece bakıyorduk. Bir deneme turu yapabilir miyiz acaba?
Neden olmasın? Beni takip edin. Nasıl bir araba bakıyorsunuz?
Bozuk olmayan bir tane.
Caillou arabanın konuşabilmesine çok şaşırdı.
Açık açık.
Sanırım siz ondan daha fazla gürültü yaptınız.
Şuradakine bakabilir miyiz?
Tabii, gelin size göstereyim hadi.
Ah,
Vay canına.
sanki bir eve benziyor değil mi baba?
Tam senin boyuna göre Caillou.
Caillou tekerlekli bir evde yaşamanın çok keyifli olabileceğini düşündü. Caillou arabalara bakınarak çok güzel zaman geçiriyordu.
Arabanın üstü nerede baba?
Ona üstü açık araba derler Caillou. Üstü açılabildiği için.
Hep beraber bir deneme sürüşüne çıkmaya ne dersiniz?
<laughs> Yağmur yağarsa ne olur?
Güzel bir soru. O zaman bu düğmeye basıyorsun.
Vay canına. Arabamı görmek ister misin?
Vay canına, ne güzel tekerlekler. Burada fiyat listesi var. İlginizi çekerse beni arayın. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Hoşça kal.
Şuna bak, yeni arabalar ne kadar da pahalıymış.
Üstü açık bir araba alabilir miyiz anne?
Belki gelecek sene Caillou. Eminim arabamızı bakıma sokarsak yepyeni olabilir.
En iyisi ben servisi arayayım.
Caillou arabalarının tamirden gelmesine sevindi.
Yaşasın! Arabamız geldi baba.
Evet ve de çok iyi oldu.
Aa,
Caillou ne oldu canım?
şimdi de benim arabam bozuldu.
Sanırım onun da bakım zamanı gelmiş.
Teşekkür ederim baba.
Geçmiş olsun Bay Hinkle. Caillou her sabah aynı saatte oturma odasında oynamayı çok seviyordu.
Aa, postacı geldi. Günaydın.
Merhaba, sana da günaydın Caillou. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz postacı amca. Anneciğim, bak postacı amca ne getirdi. Bana gelen bir şey var mı?
Bugün yok. Ama Bay Hinkle'ın kuşlarla ilgili dergisi yanlışlıkla bize karışmış galiba. Ona götürmek ister misin?
Postacı amca gibi mi yani? Ben de onun gibi giyinebilir miyim anne?
Evet, tabii ki.
Ha, merhaba Bay Postacı. Sizi yan evde oturan genç bir komşuma çok benzettim.
Bay Hinkle zaten benim, Caillou. Bu dergiyi sizin için getirdim. Tıpkı gerçek bir postacı gibi.
Teşekkürler. Oh, şuna bak, aynı dergiden bende bir tane daha var. Birini ister misin? Resimleri kesmeyi ne kadar çok sevdiğimi iyi biliyorum dostum.
Teşekkür ederim Bay Hinkle. Anne, bakar mısın? Anneciğim, Bay Hinkle hala pijamalarıyla duruyordu. Büyükler de çocuklar gibi öyle uykusuna yatar mı?
Tatlım hasta olabilir. Baban grip olduğunda ona tavuk çorbası ve geçmiş olsun kartı hazırlamıştık, hatırlıyor musun?
Anneciğim, Bay Hinkle'a tavuk çorbası ve geçmiş olsun kartı hazırlayalım mı?
Tabii tatlım, eminim kendini daha iyi hissedecektir.
Bak anneciğim, bitirdim bile.
Harika olmuş Caillou.
Anne, Bay Hinkle için çiçek de toplayabilir miyim acaba?
Ah, bu çok iyi fikir. Bundan da güzel bir vazo yapabilirsin canım.
Gilbert. Bak anneciğim.
Ah, çok güzel olmuş Caillou. Hadi gidip bahçeden biraz çiçek toplayalım, ne dersin?
Bir tane de kırmızı anneciğim. Kırmızıyı da alır mısın?
Bay Hinkle çiçeklerini ve kartını görünce gerçekten çok sevinecek Caillou.
Evet. Bay Hinkle, bakın size ne hazırladım.
Bunların hepsi benim için mi?
Lütfen kartı okuyun.
Ah, burada çok güzel mavi bir kuş var ve altında da Bay Hinkle diye yazıyor. Ah, bu benim için. Çok teşekkürler. Hayatımda gördüğüm en güzel geçmiş olsun kartı bu. Kendimi çok daha iyi hissetmeye başladım Caillou. İnan bana, bak bu mavi kuşu kesip kartı yapıştırman çok iyi olmuş.
Neden ki?
Çünkü ben de bu kuş yuvasını yeni bitirdim. Yarın tekrar uğrayıp bunu boyamama yardım etmek ister misin?
Elbette Bay Hinkle. Görüşürüz. Bay Hinkle'ın kuş yuvasını boyamasına yardım etmek için bekleyemeyeceğim anne.
Ne? Yoksa yine postacı olmak istemiyor musun?
Ulu meşe. Caillou sesin nereden geldiğini merak etmişti. Tıpkı bir arı vızıltısına benziyordu.
Baba, bakar mısın?
Bay Hinkle yaşlı ağaçları kesiyor. Yardım etmek ister misin?
Evet isterim.
Aa! Bay Hinkle, neden o adam sizin ağacınızı kesiyor acaba?
Ağaç çok hastaydı. Kesilmesi gerekiyordu.
Ağaçlarda hastalanır mı baba?
Tabii ki. Bak çok kolay kırılıyor.
Aha.
Bay Hinkle'ın ağacı güçsüzleşmiş.
Ağacın kendi kendine devrilmesini istemedim. Çünkü birileri yaralanabilirdi.
Aa.
Görevliden bizimkine de bakmasını isteyelim mi Caillou?
Tamam.
Ağaç gayet sağlıklı. Sadece bir dalını kesmem yeterli olacak gibi görünüyor.
Caillou salıncakta sallanmayı sevdiği ağacın da kesileceğini sandığı için çok korktu.
Ağacımız hasta mı babacığım?
Bilemiyorum Caillou.
Sağlıklı bir ağacın ölü bir dalını kesmek canını yakmaz. Tıpkı tırnaklarını kestiğinde canının yanmaması gibi.
Tırnak mı? <laughs>
Endişelenme. Bu ağaç gayet sağlıklı. İyi durumda.
Yaşasın! Salıncak ağacım hiçbir zaman hastalanmayacak. Öyle değil mi baba?
Öyle umarım. Ona çok iyi bakmak zorundayız, değil mi?
Aha.
Onun yanına bir tane daha ağaç dikmeye ne dersin dostum?
Harika!
Caillou yeni bir ağaç dikmenin çok iyi bir fikir olduğunu düşündü.
Siz de yeni bir ağaç dikmeyi düşünüyor musunuz Bay Hinkle?
Sanırım bu çok iyi bir fikir Caillou.
Merhaba. Sizi tanıyor muyum?
Merhaba, benim adım Caillou. Yeni bir ağaç istiyoruz. Ve Bay Hinkle da istiyor tabii.
O zaman doğru yere geldiniz Caillou.
Caillou bir sürü çiçek görmüştü ama bir tane bile ağaç görmemişti.
Ağaçlar nerede?
Bak işte oradalar.
Onlar ağaç değil ki. Sadece bitkiler.
Aslında onlar daha küçükler ama günün birinde büyüyüp ağaç olacaklar Caillou.
Küçük ağaç Caillou'nun ilgisini çekti.
Yumuşacık. Tıpkı Rosie'nin battaniyesi gibi. Rosie benim kız kardeşim.
Günün birinde bu küçük ağaç da tıpkı kız kardeşi Rosie gibi büyüyecek.
Üzerindeki fotoğraf büyüdüğünde ne kadar olacağını mı gösteriyor?
Evet. Bu iki ağaç birbirinden çok farklıdır. Dokun bakalım aradaki farkı söyleyebilecek misin?
Caillou aradaki farkı hissedebilmişti.
Bunun yaprakları dikenli ve bununki de tıpkı bizim ağacımızınki gibi yumuşacık. Babacığım, bunu alabilir miyiz lütfen?
Tamam.
Ve ben de bundan istiyorum lütfen.
Bunu saklamalısın. Böylece ağacın ne kadar büyüdüğünü takip edebilirsin.
Bu nedir babacığım?
Ağaç için vitamin.
Komik görünüyor. Onu akşam yemeği ve hatta sonra kahvaltıda verecek misin?
<laughs> Hayır. Bundan sonra sadece yağmura ve güneş ışığına ihtiyacı var.
Şimdi sıra bende baba.
Tamam.
Caillou yeni bir ağaç dikmenin ne kadar zahmetli bir iş olduğunu fark etmişti.
Evet, işimiz bitti. Ağaç dikmekte çok iyisin Caillou.
Caillou, Caillou. Merhaba Rosie. Yeni küçük ağacımıza baksana.
Sanırım birazdan fırtına çıkacak. Artık içeri girelim. Yemek hazır.
Hadi Caillou.
Anne bak.
Tamam tatlım.
Olamaz ağacım.
Beni bekle Caillou, seninle geliyorum.
Oh, olamaz. Bak baba, ağacım bükülmüş.
Rüzgara karşı dayanabilmesi için onu bir şeye bağlamalıyız. Gidip sırık getireyim.
Caillou ağacı için endişelenmişti. Ama sonra aklına bir fikir geldi. Oyuncaklarından birini alıp küçük ağacın yanına koymak istedi. Böylece ağaç gece boyunca yalnız kalmayacaktı. Kırmızı oyuncak arabasını çok sevmesine rağmen onu küçük ağacıyla paylaşabileceğini düşünmüştü.
Ağacımı kendi battaniyemle saracağım ve böylece hiç üşümeyecek. Eğer isterse kırmızı arabamla da oynayabilir. Küçük ağacım büyüyüp bu kadar ağaç olması için ne kadar zaman gerek baba?
Sen büyüdüğün zaman ağacın da büyümüş olacak.
İçeri girsek iyi olacak.
İyi geceler, tatlı rüyalar. İyi geceler.
Caillou'nun düdüğü.
Merhaba. Merhaba Sera. Ben de yapabilir miyim? Elbette. Biliyor musun, küçükken bu düdükle çok oynardım. Gitmem gerek. Eski oyuncaklarımı yardım kuruluşuna vereceğiz. Aa.
Caillou hayal kırıklığına uğramıştı. O hala düdükle oynamak istiyordu.
Hayır. Annem eğer istiyorsan bunu alabileceğini söyledi. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz.
Komik bir ses çıkaran bu düdüğü çalmak Caillou'nun hoşuna gitmişti.
Bakın Sera bana bu düdüğü verdi.
Caillou, bir bakabilir miyim lütfen? Bu çok güzel bir düdük. Ama şimdi yemek zamanı. Daha sonra oynayın olur mu?
<laughs> Ayrıca hem bunu çalıp hem de yemek yiyemezsin, değil mi?
Caillou tekrar oynayabilmek için sabırsızlanıyordu.
Şimdi bunun sırası değil Caillou. Sen yemeğini yerken bu burada duracak.
Bitirdim. Hayır.
Aa, işte yakaladım. Sen benimle kalıyorsun.
Bununla müzik de yapabilirim. Kuşlar.
Caillou, biz Rosie ile alışverişe çıkıyoruz. Sen de gelmek ister misin?
Düdüğümü de alabilir miyim?
Aa, üzgünüm ama düdüğünü orada çalamazsın canım.
Hayır.
Pekala, o zaman sonra görüşürüz.
Güle güle.
İyi eğlenceler.
Caillou bu duruma çok üzülmüştü. O düdüğünü istediği her yere götürüp çalabileceğini sanıyordu.
Köpek sesten pek hoşlanmışa benzemiyor değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Oynaman için en doğru yeri biliyorum ben.
Peki düdüğümü de getirebilir miyim?
Tabii ki getirebilirsin. Acaba şu anda Caillou nerede olabilir? Caillou! Aa! <laughs> Bir saniye Caillou. Düdüğünü bana vermeye ne dersin? Yukarı çıktığımda sana geri veririm. Seni duyduğunu pek sanmıyorum.
Az sonra Caillou'nun aklına müthiş bir fikir geldi.
Anne bekle. Bu Caillou. Düdüğüm de elinde.
Bu sefer Caillou düdüğü en doğru yerde ve en doğru zamanda çalmıştı.
Baksana oradaki şey ne?